Başlayacaksın. Dubalara dikkat et. Ani freni de yavaş yaparsın, tamam mı? Durar gibi ol, dur. Hadi devam edebilirsin. Çizgilere taşmayacağız. 8'i çizerken. Evet. Sarı çizginin tam ortasına gidiyor. Sağa sola taşmak yok. Oradan dönüp gidiyoruz. Dönüş yaparken ayağımızı yere koymadan döneceğiz. Evet. Araçtan kurtardık. Devam et. Dönüp gelecek arkadaşımız. Ani fren alanına girecek. Çok sert olmasın ani fren. Ani fren. Tamam. Ayak yerde. Tamam. Devam ediyorsun.